Merhaba arkadaşlar herkese. Bugün karşınızda Hercules'le çıktık. Tüfeği şu şekilde göstereyim size. Evet, Hercules şöyle yakından şöyle çekelim. Pompa yeri, dürbün takma yeri, şarjör çekme yeri. Bu şekilde Hercules Bully diye geçer bu modeli. Evet. Bu e, taşıma kutusu. Taşıma kutusu da gayet sağlam. Yumuşak bu şekilde gördüğünüz gibi. Herhangi bir zarar görmez ürün. Bu başka bir müşterimize gidiyor tabi. Onun paketi. Sizlere de gösterelim istedik. Barış'a dürbün aldı yanında. Tabi bu tüfeği alıyorsanız güzel bir dürbününüz olması gerekiyor. Temizleme setini aldı şöyle. Dürbün ayağı, daha isabetli atışlar yapabilmeniz için. Temizleme seti. Bu şekilde böyle saçmalarımız da var. İstediğiniz saçmalardan, istediğiniz şeylerden, modellerden alabilirsiniz. Bu ayakla yere koyup daha isabetli atışlar yapabilirsiniz. Bir sniper gibi. Şarjörleri şu şekilde. Ekstra şarjör de alıp direkt şarjörleri takıp atış yapabilirsiniz. Bu da dolum ucu. Tüple dolum oluyor biliyorsunuz. Hercules'ler. Pompayla da dolum olur da e, biraz daha bunların e, şeyleri e, barları yüksek olduğu için dolumu zor oluyor. O yüzden e, şeyle tavsiye ediyoruz. Bu şekilde scuba tüplerimiz var. Bunlarla dolumu tavsiye ediyoruz. Bu şekilde gözlüğü de burada. Bunu almak isterseniz kampseti nokta com'a girip siparişinizi verebilirsiniz. Şimdi geçelim. Hemen yanında Nova Star. Bu da Hatsan'ın en güzel tüfeklerinden bir tanesi. Hercules'le yarışan bir model. Hercules Nova. Aradaki farkı görün istedik böyle. Yan yana çekelim istedik. Yine bu müşterimize gidecek. Dürbünü aldı. Yine o da kaliteli bir dürbün aldı. Temizleme seti, şapkası. Böyle saçmaları, farklı farklı saçmaları. Hatsan'ın flash saçması. Diabola saçması. Bunlar da şarjörleri. Ekstra yanında şarjör alıp kendiniz şey yapabilirsiniz. Burada bir şey var. Bipod. Bipodla da yere sabitleyip bir bunda da yine sniper gibi şey yapabilirsiniz. Susturucusu da var. Nova'nın susturucuyla ucuna takıyorsunuz bunu. Susturucuyu. Onu çıkarıp takmak gerekiyor tabi. Kayışı bu şekilde. Burada kayışı var.
Ekstra şeyleri, şarjörleri. Bunda dolum ucu. Yine bunda e, pompayla değil de e, scuba tüple doldurmanızı tavsiye ediyoruz. Dolumları biraz, bunlar çok güçlü olduğu için, çok güçlü havalı tüfekler olduğu için bunların dolumlarını pompayla yapmak biraz zor oluyor. Yapılmaz mı? Yapılır. Yapılır ama scuba tüple daha rahat olur. Scuba tüpte e, sitemizden sipariş verebilirsiniz. Gözlüğü de burada, şapkası burada, temizleme şeyleri burada. Bu şekilde Nova ucunda böyle tüpü. Bu ağaç kundak kullanmışlar bunda. Biraz daha görüntüsü daha güzel olsun diye. Şu şekilde bakabilirsiniz. Evet. Yakından şöyle göstermiş olalım. Nova Star. Bu Nova Star'ı da kampseti nokta com sitemize girip bunda siparişini verebilirsiniz. Daha başka havalı tüfek siparişleriniz olursa yine daha farklı modeller, bütün Hatsan'ın bütün modellerini girip sipariş verebilirsiniz. Bu şekilde özenle kargolarınız hazırlanır. Hiçbir şekilde zarar görmeyecek şekilde paketlenir. Size en güvenli şekilde ulaştırılır. Teşekkür ederiz.